Merhaba Galatasaray taraftarı. Takım haberlerinin daha bir özel videosuna hoş geldiniz. Önce kanala abone olun ve beğeninizi bırakın, kalbinizin kulübündeki tüm yeniliklerden haberdar olun. Habere geçelim. Galatasaray'a müjdeli haberler geldi. İspanyol golcü Alvaro Morata, ara transfer döneminde kadroya katıldığından beri taraftarların büyük ilgisini çekmişti. Morata, sahada gösterdiği etkileyici performansla hem takımın hücum gücünü artırmış, hem de Galatasaray taraftarlarının gönlünü kazanmıştı. Ancak, on üç Şubat'ta A Z Alkmaar'a karşı oynanan UEFA Avrupa Ligi maçında sakatlanarak takımını zorlu bir duruma soktu. Bu sakatlık, Morata'nın formu üzerine endişeleri artırmış, taraftarlar ve kulüp, oyuncunun ne zaman sahalara döneceğini merak etmeye başlamıştı. Ancak kulüpten gelen son haberler, bu kaygıları bir nebze olsun hafifletti. Galatasaray, Morata'nın sakatlığını duyururken, oyuncunun sol sırt üstü kas grubunda ikinci derece zorlanma, kanama ve kısmi yırtılma tespit edildiğini açıkladı. Bu açıklama, Morata'nın yaşadığı zorluğu gözler önüne sererken, kulüp ve sağlık ekibinin de sakatlığın tedavisine hızla başladığı bilgisini verdi. Morata'nın bu sakatlıkla ne kadar zorlandığı açıkça belirtildi, ancak kulüp, oyuncunun iyileşme sürecinin nasıl ilerleyeceğiyle ilgili kesin bir dönüş tarihi vermedi. Takım, oyuncunun klinik durumuna göre tedavi sürecini şekillendirecek ve maç takvimi göz önüne alındığında, Morata'nın sahalara dönüşü ancak iyileşme süreciyle paralel olarak netleşecektir. O açıklamaların ardından, Galatasaray taraftarları için umut verici bir gelişme yaşandı. Fenerbahçe derbisinin ardından, Morata'nın bireysel antrenmanlara başladığı duyuruldu. Sahada koşu çalışmaları yaparak iyileşme sürecini hızlandırmaya çalışan İspanyol golcü, uzun süre sahalardan uzak kalmayacak gibi görünüyor. Morata'nın sahada gösterdiği hırs ve azim, taraftarları sevindirdi ve büyük bir beklenti oluşturdu. Morata'nın iyileşme süreci, yalnızca kulüp için değil, takımın şampiyonluk yarışındaki hedefleri açısından da büyük önem taşıyor. Hızla sahalara dönmesi, Galatasaray için büyük bir kazanç olacak. Morata'nın iyileşme süreci, kulüp tarafından titizlikle izleniyor ve sağlık ekibi, oyuncunun durumu hakkında taraftarlara düzenli olarak bilgi veriyor. Galatasaray taraftarları, Morata'nın hızla iyileşmesini ve sahalara dönmesini dört gözle bekliyor. Morata'nın sahaya dönüşü, Galatasaray'ın sezon hedefleri doğrultusunda kritik bir öneme sahip. Özellikle, takımın hücum gücünü artıracak ve moral kaynağı olacak bir oyuncunun geri dönüşü, şampiyonluk yolunda büyük bir avantaj sağlayacaktır. Kulüp, Morata'nın iyileşme süreciyle ilgili her adımı yakından takip ederken, taraftarlar da sevindirici bir gelişmeyi dört gözle bekliyor. Morata, ilk geldiği günden itibaren gösterdiği yüksek performansla Galatasaray taraftarları tarafından sevilen bir oyuncu haline gelmişti.
Onun sahadaki varlığı, takımın oyununu her geçen gün daha da güçlendirdi. Şimdi, Morata'nın iyileşmesi, Galatasaray'ın sezon sonu hedeflerine ulaşması için önemli bir adım olacak. Morata, sadece gol atma yeteneğiyle değil, aynı zamanda takım içindeki liderliği ve deneyimiyle de dikkat çekiyor. Onun sahalara dönmesi, Galatasaray'ın hem hücumda hem de moral açısından büyük bir kazanç elde etmesini sağlayacak. Galatasaray, Brezilyalı kaleci John Victor'u transfer etmek için harekete geçti. Botafogo ile başarılı bir sezon geçiren ve Libertadores şampiyonluğu yaşayan John, son dönemdeki performansıyla dikkatleri üzerine çekti. iki bin yirmi dörtte Libertadores finalinde yaptığı kritik kurtarışlarla takımını zafere taşıyan kaleci, aynı yıl Brezilya'da da en iyi kaleci seçildi. Galatasaray, onun gibi tecrübeli bir ismi kadrosuna katma yolunda önemli adımlar atarken, John'un gelişimi, özellikle Avrupa'da geçirdiği tecrübelerle ilgilenen kulüp için büyük bir fırsat olabilir. John Victor'un kariyerinde hızlı bir yükseliş söz konusu. Santos'tan başlayıp, International ve Real Valladolid'de Avrupa tecrübesi kazanan kaleci, şu anda Botafogo'da gösterdiği yüksek performansla büyük bir çıkış yakaladı. Galatasaray'ın, deneyimli kaleciyi transfer ederek, savunma hattını daha da güçlendirmek ve uluslararası arenada başarılı bir sezon geçirmek için önemli bir adım atmayı planladığı konuşuluyor. John'un geleceği, kulüp için büyük bir heyecan kaynağı olurken, transfer süreci de taraftarların merakla beklediği gelişmelerden biri haline geldi. John Victor, oyun tarzı ve kalecilikteki özellikleriyle dikkat çekiyor. Hızlı reaksiyonları, güçlü pozisyon alma becerisi ve özellikle ceza sahasında gösterdiği liderlik, onu önemli bir kaleci yapıyor. Yüksek toplarda güçlü bir müdahale gücüne sahip olan John, hava toplarındaki hakimiyetiyle de savunmasına güven veriyor. Ayrıca, uzaktan gelen şutlara karşı gösterdiği soğukkanlılık ve kurtarış yeteneğiyle de takımlarının maçlarda güvenebileceği bir isim haline geldi. Galatasaray gibi büyük bir kulüp için, bu tür bir kalecinin savunma güvenliğini artırmak ve kritik anlarda takımına katkı sağlamak adına büyük bir avantaj olacağı kesin. Devam etmeden önce, beğeninizi bırakmanızı ve Galatasaray'ın özel yeniliklerini kaçırmamak için kanala zaten abone olmanızı rica ediyoruz. Devam edelim. John Victor, son yıllarda gösterdiği etkileyici performansla dikkatleri üzerine çekmeye devam etti. iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda, Santos'tan sonra International ve Real Valladolid gibi kulüplerde Avrupa deneyimi kazanan genç kaleci, her adımda tecrübesini artırarak takımına büyük katkılar sağladı. Özellikle Internacional'deki döneminde, on dört maçta on gol yiyerek takımının savunmasını güçlendiren John, ciddi bir çıkış yaptı. Ardından Real Valladolid'deki zorlu La Liga iki deneyimi de ona büyük bir olgunluk kazandırdı. Ancak, iki bin yirmi dörtte Botafogo'ya transfer olan John, burada gerçekten parlayarak, Libertadores şampiyonluğunda kritik kurtarışlar yaparak takımını zirveye taşımayı başardı. Hem Brezilya'da en iyi kaleci seçilmesi, hem de gösterdiği müthiş performansla taraftarların sevgisini kazandı.
Galatasaray, John Victor'un kariyerindeki bu hızlı yükselişi ve deneyimini yakından izliyor. Özellikle, uluslararası arenada kazandığı tecrübe ve şampiyonluk deneyimi, onu Galatasaray gibi büyük bir kulüp için mükemmel bir seçenek haline getiriyor. Bu transfer, Galatasaray'ın savunma hattını güçlendirebilir ve kulübün sezon hedeflerine ulaşmasında önemli bir rol oynayabilir. John'un yerinde ve zamanında yaptığı kurtarışlar, ona güven veren bir kaleci profili çiziyor. Galatasaray'ın şampiyonluk yolundaki mücadelede, tecrübeli bir kalecinin katılması, takımın moralini yükseltecek ve defansif anlamda büyük bir güç katacaktır. Galatasaray taraftarları, John Victor'un transferi hakkında ne düşünüyor? Botafogo'da sergilediği müthiş performans ve Avrupa'daki tecrübeleriyle dikkat çeken bu kaleci, savunma hattına nasıl bir katkı sağlayabilir? Sizce, bu transfer takımın şampiyonluk yolundaki şanslarını artırır mı? Onun gibi deneyimli bir ismin, Galatasaray'a vereceği güç ne kadar büyük olabilir? John Victor'un transferi gerçekleşirse, Galatasaray'ın uluslararası arenadaki iddiası da güçlenecek. Peki, bu genç kaleci sahada nasıl bir etki yaratır? Sahada yapacağı kritik kurtarışlarla Galatasaray'ın zaferlerine katkı sağlayabilir mi? Taraftarlar, John'un bu süreçte nasıl bir performans sergilemesini bekliyor? Düşüncelerinizi paylaşarak, kulübün geleceği için önemli bir kararın parçası olun. Her gün Galatasaray'dan güncel haberler getiriyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almayı sürdürmek için beğenin. Ayrıca, bu habere yorum yaparak görüşlerinizi paylaşın, bu Galatasaray için çok önemlidir. Sonraki videoya kadar hoşça kalın.